Öldü galiba.
Nereden anladın lan?
Hiç kımıldamıyor.
Al ben de kımıldamıyorum. Öldün mü şimdi?
Konuşuyorsun ya.
Beynini senin.
Dönüyorum ben. Döneceğim, çarpacağım adama bir daha.
Oğlum herifi kamyona çarptık lan. Kalktı herif.
Olsun yine çarpalım. Ölene kadar çarpalım lan. Mermisi de bitmiştir şimdi.
Samet dönülmez şimdi. Bas uzayalım şuradan. Polisi molisi aramışlardır.
Yok yok. Aramazlar. Aramış da olabilirler.
Senin ben beynine...
Neden abi? Hayırdır ya?
Ulan ya sana bir şey olsaydı?
Oğlum herif senin beynini dağıtıyordu lan.
Nereye gittiğini biliyor musun böyle?
Cehennemin dibine gidiyorum. Polise gidiyorum ya. Olan biten her şeyi anlatacağım. Polise gidiyorum.
Yapma.
Yapacağım.
Arabaya bin.
Keşke o duvara çarpmasaydım diyorsundur herhalde.
Arabadan in.
Ne diyorsun be sen, arabadan in. Arabaya bin, ne oluyor?
Arabadan in. Arabayı it.
Pardon.
Arabayı it. İt.
İçiyorum. Borcum olsun.
Al bir tane daha.
Olay bu ya. Ama sen bunları nasıl yapıyorsun Allah aşkına? Alt tarafı bir yumurtalı ekmek değil mi? Ben de geçen denedim ve bulaşık süngerine benzedi daha çok. O ekmeklerle tencere tava temizliyoruz yani öyle düşün.
Oğlum anne eli diye bir şey var lan.
Harbiden var.
Ayrı eve çıkacağım diye tutturmasaydın sen de. İnsan evlenince ayrı eve çıkar benim bildiğim.
Üç.
Şu an ne alakası var ayrı evin çok merak ettim.
Kimsin lan sen?
Önce sen. Sen kimsin?
Kimin adamısın sen? Nasıl buldun burayı?
Fena değil. Biraz şehirden uzak. Ama ileride değerlenir.
Adama bak ya.
Sende bir şey var mı?
Nasıl bir şey?
Herif canını acıttı mı?
Zaten ağzının ortasına bir tane çaktım.
İyi.
Kalırsam annenlere ne diyeceğim?
Bir şey demek zorunda değilsin. Yabancı değiller. Fatma anne demeye yüzün var ya hala.
Yanlışlıkla ağzımdan çıktı. Merak etme bir daha annene anne demem. Mahmut derim.
Ne oluyor? Niye toplandınız?
Dağhan sırtında adam var.
Olabilir. Bak ben çıkıyorum şimdi evden. Sakın dışarı çıkmayacaksın, tamam mı?
Bak bana yine emir veriyorsun, yapma şunu diyorum sana.
Benim konuşma tarzım böyle.
Ben senin konuşma tarzını çok iyi biliyorum.
Tarzımı değiştirdim. Bu yeni tarzım. Beğenmeyen almasın.
Kim bu adam? Ne oluyor?
Ya kimse kim sana hesap mı vereceğim?
Ya sen hasta mısın? Bu durumda bile hala benimle kavga edebiliyorsun ya.
Abi yenge haklı, istersen adamı bana ver. Öyle kavga edin.
Hadi ne yapıyorsunuz burada? Gevezelik etmeyin, yürüyün.
Yağmur. Nerede olduğunu biliyor musun?
Sen ne diye soruyorsun onu?
Bak sorularıma hep soruyla karşılık veriyorsun. Kuruluyorum sana. Tanıyor musun, tanımıyor musun?
Tanımaz olaydım.
Yağmur benim kız kardeşim.
Anladım abi, anladım.
Kusura bakma. Şuraya IBAN'ını yazarsan ben hallederim sonra. Bir de sana zahmet. Çeker misin? Eyvallah.
Afiyet olsun.
Sağ olasın Cemil abiciğim.
Abi sen şu sarımsağı da verir misin bana? Bir dökeyim de koksun ortalık.
Abi sen bana da uzatsana onu. Uzatır mısın abi?
Tut.
Bekle.
Oh. Şifa niyetine şöyle bol bol dökeyim de kokudan kimse yanıma yanaşamasın.
Mundar ettiniz siz güzelim çorbayı ya.
Alt tarafı çorba be abi. Ne aşklar bunlar oluyor, ne hayatlar, ne hayaller bunlar oluyor.
Aynen abi. Hayal kırıcılar da var mesela hayatta. İnsan elindekinin kıymetini bir türlü bilemiyor. Mesela bir gün birisi şans eseri bir elmas buluyor abi. Dangalak, çocukça bir salaklıkla çöpe atıyor. E sonra bir başkası buluyor tabii, ne yapsın? Ha bu arada kaşıkçı elması da çöpte bulunmuş diye duydum abi.
Kaşıkçı elması. Cemil abi, duydun mu dediğini? Megalomanlığa bakar mısın abi? Kendisini kaşıkçı elması zannediyor. Şuursuz.
Bana şuursuz diyen bu şahıs var ya abi. Sözde bir ara beni dünyadaki bütün elmaslara değişmiyordu. Demek hepsi laftaymış.
Gariban! Gariban ne lan?
Şoförüm lan şoförüm!
Bayılttım ben onu.
Senin ben a**ayım o zaman. Nasıl gideceğiz lan şimdi?
Çok konuşma, aç kapıyı.
Lan bu kıza bir şey olursa var ya. Bu kıza bir şey olursa var ya.
Ölümlerden ölüm beğendi.
Ölüm değil lan, işkence işkence. Bu kız karnında benim oğlumu taşıyor, oğlumu. Nasıl gidiyordu lan bu?
Bas lan bas.
Ben ne yapıyorum lan? Ben ne yapıyorum? Basıyorum işte.
Bilmiyorum ne dediğini. Babaannem gibi araba kullanıyorsun lan.
Lan bir kapat çeneni ya.
Dön buradan sağa.
Buradan daha kısa biliyorum ben.
Ulan beni dinle. Dön buradan sağa.
Ya ben niye seni dinliyorum ya? Senin oldu her şey zaten. Geldin cenabetliğini bize de bulaştırdın. Ama hata bende zaten. Hata bende. Ben niye eğlenmeye kalkıyorum ki seninle? Kafasına sık bitir şunun işini. Akraba çıktı işte herif.
Amma konuştum be. Vır vır vır. Önüne bak, kaza yapacaksın lan.
Lan. Sen sevinmişsindir şimdi.
Ne sevineceğim lan? Ne sevineceğim?
Ama hiç sevinme. Ben akrabalardan nefret ederim. Geberteceğim seni.
Gebertmezsen adam değilsin lan.
Geberteceğim. Kimse kurtaramaz seni elimden.
Kolumu bırakırsanız paşa paşa bineceğim. Şaka lan, şaka, şaka. Hacı'nın yerini biliyor musun lan?
Biliyorum.
İyi. Vites kolunu onlar çıkarsın, sen elleme. Tamam.
Nereden çıktın lan sen?
Senin çıktığın yerden. Bırak lan! Bırak!
Lan. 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 Seni akrabalarından nefret eden bütün insanlar için dövüyorum lan. İnsanlık için küçük, benim için büyük bir dayak bu.
Abi.
Vallahi ayağına sağlık. Ben de tam adamları toplayıp seni bulmaya geliyordum. Zahmetten kurtardın beni.
Kardeşimle konuşacağım.
Konuşmak istiyorsun. Peki. Getir bunu havuz başına. Yürü.
Boşuna çıkardın.
Abi. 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 Abi.
Lan!
Aa, ne oluyoruz ya?
Sen bir saniye. Öyle gelinirim oğlum.
Ne bileyim.
Sonuçlarına katlanacakmışım. Kılları kadayıf olmuş hala beni tehdit ediyor aklınca. Sonuçlarına katlanacakmışım. Asıl sen katlanacaksın lan sonuçlarına.
Çek defterin yanında mı?
Çek defteri falan bunlar eskide kaldı artık. Filmlerde onlar. Bu var ama. Al bakalım. Yaz IBAN'ını.
Al.
Güzel.
Yürü anne, gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz? Ne oldu ki?
Yürü dedim anne.
Ne yazmış oraya?
Affedersiniz yazmış.
Aydan çok ayıp değil mi?
Ben gidiyorum. Sen istiyorsan kalmaya devam et.
Çok affedersiniz. Ben onunla konuşacağım. Aklının başına gelmesini sağlayacağım. Pardon. Pardon.
Geçmiş olsun. Bir çay rica edebilirim.
Sen belanı arıyorsun. Tebrik ederim. Buldun.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Ulan seni tehdit etsem şu kaç santim diye sorarım. Kaç santim lan bu?
Ne bileyim 10 mu, 5 mi, 3 mü?
3. 3 santim. Şu 3 santimi senin doğru yerine sokup seni 3 saniyede gebertirim lan. Tehdit etsem böyle konuşurum oğlum. Ha tehdit demişken bu ara bol bol sadaka veriyorsun. Hayır işi yap.
Ne alaka?
Şans için lan. Şans. Çünkü bundan sonra babamın başına herhangi bir şey gelirse yolda yürürken ayağa takıldı düştü, rüzgar esti gözüne toz kaçtı filan. Senden bilirim. Ve buraya gelirim bu kaşıkla. Üçünüzü de 9 saniyede gebertirim lan. Senin bu herifle kişisel bir problemin mi var?
Benim genel bir problemim var. Hiç sevmem. Babamı da sevmezdim.
Baban ne alaka?
Babam mı? O da...
Kız hamileydi. Eğer ben onu oradan çıkarmasaydım başka birisi zulmedecekti. Ben de parasını verdim, otobüse bindirdim.
Ne parası?
Tuğrul'un onu öldürmemem için bana teklif ettiği bir çanta dolu para. Ne gülüyorsunuz lan? Ne gülüyorsunuz lan? Bana da söyleyin, ben de güleceğim.
<laughs> Yani şimdi sende para vardı, bir çanta dolusu. Ya sen istesen o parayı getirip bana borcunu ödeyebilirdin. Hani sözüm ona bu işleri sevmiyorsun ya. Ama sen bir çanta dolusu parayı hiç tanımadığın bir kıza verdin. Öyle mi?
Evet.
Vay! Yeğen mi yaptın bana? Bebe fabrikası. Bana bak. Aceleye getirmek yok ha. Malzemeden çalma. Ciddi bir mesele bu. Yeğenim ne haber? Sana var ya 10 numara nasihatler hazırlıyorum. Hele bir doğa, hele bir büyü nasıl darlayacağım seni? He? Yüksek söyle.
Ne diyor?
Bak bak bak. Abla, söyle şu kadına amuda kalksın diyor.
Niyeymiş?
Niye lan harbiden?
Ya içeride çocuk baş aşağı duruyormuş.
Rüzgar gel.
Sen tabii nereden farkında olacaksın? Dünya güzelim. Oldu mu istediğin tablo? Hı?
Eviniz çok güzelmiş. Kozi. Sıcak yani, samimi. Biz bir <laughs> yedik. Hata ettik. Ama hata yapmak insana mahsus. Biz de yaptık. Ama yani birbirimizi sevdiğimiz için yaptık. Bunları da böyle getirdim ama kaldı elimde. Geri götüreceğim neredeyse.
Ben alayım onu.
Teşekkür ederim.
Sen devam et oğlum.
Devam etmeden önce bir soralım bakalım oğlumuz ne iş yapıyor? Ben merak ettim yani. Hı?
İş adamıyım ben. Yani artık iş adamı da demiyoruz gerçi, cinsiyetçi oluyor. İş insanıyım diyelim. Farklı farklı işler yapıyoruz.
Biraz daha açar mısın konuyu? Tam olarak anlayalım. Siz ne satıyorsunuz?
Ben sana şimdi uzun uzun açarım. Anlatırım, ne sattığımızın dökümünü yaparım da saatler sürer burada. Kardeşim bolluk içinde yaşayacak ama sen kafanı yorma. Sen ne iş yapıyordun bu arada kayınço? SGK'n falan var mı? Yoksa gel bana, hallederiz.